Değişime iyi tepki vermeyenlerin yok olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ve koyalım, bu dünyanın adı yeni normal dünya. Bu dünyanın adı yeni normal dünya. Geçmişten bugüne beni buraya getirenler artık biliyorum ki beni oraya götüremeyecek. O halde geçmişten bugüne beni buraya getirenlere şöyle dönüp teşekkür etmeliyim. Bir tarafa bırakmalıyım. Gitmek istediğim yere beni götürecek olanları cebime koyarak yürümeliyim. O halde bakış açımızı ve iş yapma modelimizi değiştirmezsek ne olur? Suldesak'a gireriz. Suldesak Fransızca çıkmaz sokak demek. Çıkmaz sokak. Ve şu an hangi sektörlerde olursa olsun iş hayatı çıkmaz sokaklarda. Bazen bu çıkmaz sokakları iş adamlarının ya da iş insanlarının kendileri yaratıyorlar. Bazı şeyleri bilmemelerinden dolayı. Bazen geçmişten bugüne gelen alışkanlıklarıyla yaratıyorlar. O alışkanlıkları terk etmedikleri için. Ama dışarıdaki dünyanın değişim hızından yavaş değişiyorlarsa mutlaka ama mutlaka suldesaka giriyorlar. Ve bu suldesak çok öldürücü bir çıkmaz sokaktır. Çünkü suldesaka girdiğiniz an yani çok çok tehlikeli. Girmemek lazım. Girdiyseniz de çıkmayı iyi bilmek lazım. Şimdi 21. Yüzyıl iş dünyası suldesaklarla dolu dedik. Şimdi bu suldesaklara baktığımız zaman, yani çıkmaz sokaklara, düşünce şekli bir iş insanının, bir yöneticinin ya da bir iş yerinin, iş yapma kültürünün düşünce şekli bir suldesak olabilir. İş yapma modeli bir suldesak olabilir. Satış tarzı bir suldesak olabilir. Satış ekibini yönetme biçimi bir suldesak olabilir. O bakımdan öncelikle yöneticilerin satış konusunda faaliyet gösteren, sadece satış konusunda değil aslında bir şirkette çalışan herkesin, özellikle yönetsel sorumluluğu bulunan kişilerin oturup bir kendilerine şöyle bir bakmaları ve sormaları lazım. Bu bilgiler ışığında acaba bizim şirketimizin suldesakı ne olabilir? Ya da suldesakları var mı? Bu suldesakları sen çözmezsen dışarıdan geçen hiç kimse gelip çözmez. Senin çözmen lazım. Şimdi çözebilmen için de dolman lazım. Dolabilmen için de doğru insanlara, doğru kaynaklara yakın durman lazım. Çünkü durduğun yerde o suldesaktan çıkamayacağını senin bilmen lazım. Çevremizdeki, Türkiye içerisindeki sektörlere ve dünyaya baktığımız zaman şunu çok net görüyoruz. Artık her şey ama her şey değişiyor. Değişmeyen hiçbir şey yok. Ekonomi değişiyor, müşteri değişiyor, satış değişiyor, pazarlama değişiyor, iş yapma tarzları, müşteri ilişkileri, iş yapma hızımız, yönetim tarzımız, her şey ama her şey değişiyor.
Ekosistem değişiyor. Yeni bir ekosistem doğuyor. Ben iş hayatında yöneticiysem ya da bir şirket sahibiysem bu değişen ekosistemi anlamak zorundayım. Anlamazsam kendi iş yapış tarzımla suldesakımı yaratıyorum demek. Ve biraz sonra o suldesakın içerisinde bocalayacağım demek. Bu sebepten artık hiçbir şey analarımızın, babalarımızın yaşadığı dönemlerindeki gibi değil. Değişmek zorundayız. Değişime iyi tepki vermeyenlerin yok olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ve koyalım, bu dünyanın adı yeni normal dünya. Bu dünyanın adı yeni normal dünya. Artık şunun farkındayız. Değişim her yerde. Yani dışarıdaki dünya değişirken sen, ya ben zaten para kazanıyorum, değişmeme ne gerek var? Sabahleyin dükkanı açıyorum, akşam kapatıyorum. Ekstra bir şey yapmama gerek yok. Zaten para kazanıyorum dediğin an dışarıdaki dünyanın değişim hızından daha az bir değişim hızıyla günü yaşıyorsan şu gerçeği kabul etmelisin. Her geçen gün geriye düşüyorsun sen. Yani senin değişim hızın, şirket yönetim tarzı olarak, satış tarzı olarak senin değişim hızın dışarıdaki dünyanın değişim hızından yavaşsa sen her geçen gün yavaş yavaş geriye düşüyorsun demek. Ve öyle bir an gelecek ki artık tozu dumanı yutar vaziyette olacaksın. O halde bu değişimi çok iyi anlamamız lazım. Ne demiştik biraz önce? Değişime iyi tepki vermeyenlerin yok olacağı bir dünyada yaşıyoruz demiştik. Ve artık biliyoruz ki bu dünyada işleri doğru yapmak başarı getirmiyor. Aynı zamanda bu doğru işleri hızlı yapmak, fark yaratacak iş modelleriyle yaptığımız zaman sonuç alıyoruz ve fark yaratıyoruz. O halde iş hayatında şartlar değişiyor. Kabul edelim. Şartlar değişiyor. İş hayatında şartlar değişince iş hayatının iş yapma kuralları da değişiyor. İş hayatının iş yapma kuralları değişince kazananlarla kaybedenler yer değişti. Yer değişti. Yer değişti. İşte bu yer değiştirmede siz neredesiniz ve nerede olacaksınız? Uyanın diyorum ben iş adamlarına, iş insanlarına. Uyanın, uyanın. Geçmişten gelen kafa yapınızla geleceğe taşınamayacağınızı bilin. Çünkü satış perspektifinden baktığımızda olaya, günümüzde artık ürünler satmıyor. Tekrarlıyorum. Günümüzde artık ürünler satmıyor. Ne satıyor? Deneyimler satıyor. Yani ürünü ne olduğu önemi yok artık. O ürünü müşteriye nasıl sattığın, nasıl sunduğun, nasıl bir deneyimle müşteriye sunduğun ürünün kendisi artık.
O halde kafanı yoracağın şey müşteriye o ürünü nasıl satacağın. Bu sebepten müşterinin yaşadığı deneyim ürünlere dönüşüyor artık. Ve firmalara soruyorum danışmanlıklarında. Sizin sattığınız ürün bu. Elle tutulabilir. Gözle görülebilir. Tangible dediğimiz olay. İşte elle tutulabilir. Ürününüz bu. Peki müşterinin yaşadığı deneyim elle tutulabilir mi? Hayır. Intangible. Yani hissedilebilir. Peki elle tutulabilir bu ürününüzü müşteriye satarken müşteriye elle tutulamayan ürününüzün deneyimini nasıl yaşatıyorsunuz? Başlı başına bir konu burası. Başlı başına bir konu. Nasıl yaşatıyorsunuz? O deneyimden müşteriniz ne derecede memnun ya da değil? Bunları hiç düşündünüz mü? Müşterinin yaşadığı her bir deneyim ürün haline geliyor çünkü. Müşterinin satın alma karar mekanizması değişiyor. Ve biz şunu çok iyi biliyoruz. Müşterinin satın alma karar mekanizması değiştiği zaman satışın dizaynı da değişir. Satış danışmanının satış tarzı da değişir. Çünkü müşterinin karar alma mekanizması değişiyor. Müşterinin satın alma davranışı değişiyor. Şimdi ne demiştik? Değişim her yerde ve her şey değişiyor. Rekabet artık ürün bazlı değil, iş yapma modeli bazlı. İş yapma modeli bazlı. Yani senin iş yapma modelin sana para kazandırıyor. İş yapma modelini müşterileri memnun edecek, onlara ulaşacak, yatay ve dikey satışı çeşitlendirecek ve arttıracak tarz ve üslupta yapmalısın.